Tabii bir yönden, o yönden zararı dokunmuştur da para sordukları zaman siz sormadınız ama çok soruluyor para.
Soracağım ama var o notlarım.
Öyle mi?
Yeri gelmişken sorayım. Nasıl durumunuz? Zengin misiniz?
Para var mı diyorsun?
Para var mı?
Para yok.
Para yok.
Yok.
Rockçıda para olmaz.
Olacağı da yok. <laughs>
<laughs> Rockçıda para olmaz.
Görünen o ki olacağı da yok.
E şarkı patladığında Hollanda'ya giderseniz olmaz tabii yani.
Olmaz tabii.
Değil mi yani?
Evet. Yani bu
Onun peşinden bir de film yapacaktınız filan böyle. Bir esas kızla filan birlikte.
tabii tabii. Tabii tabii muhakkak.
Para olacaktı.
Tabii tabii muhakkak yani o işlerin neticesi o olması lazım da bunlar benim tuhaflıklarım.
Belki de ondan kaçtınız siz. Ee, yetmiş birde mi Cemil Bey size geleceğim. Seyahat konusu açılmışken soruyorum. yetmiş birde mi gittiniz bu Hindistan filan bir seyahatiniz var?
Ben ben altmış beşte bir gittim, yetmiş birde gittim.
beş yıl mı sürüyor yanılmıyorsam?
yetmiş birde şeye gittim. Paris ve Cannes Festivali'ne gittim. John Lennon'ı görmeye gittim oraya. <laughs> Yani eski arkadaşımdır falan diye bir şey yok da onu o şeyi, o kişiyi görmek istedim ve de öyle bir sevgili Arda Uskan'la beraber öyle bir seyahatimiz var. Ondan sonra ben sık sık yurt dışına çıkıyorum. Devamlı olarak yetmiş dört seksen dört arası on sene yurt dışında kaldım.
Hı. Nerede kaldınız?
O, o büyük bir ara oldu tabii.
Nerede kaldınız?
Geldiğimde artık bayağı bir şeyler uzaklaşmıştı. Ben çok gezdim çok.
Neredeydiniz o sırada?
Yani Belçika, Belçika.
Hollanda, Kanada değil mi bildiğim kadar?
Ha, tabii tabii.
Almanya.
Almanya, Hollanda, Kanada. Kanada'da kaldım en son bir sene işte. Damla da orada doğdu falan. Ben Avustralya'ya da belki konser vesilesiyle gittik ama orada da bir yirmi yirmi beş gün kalmışlığım var.
Cemil Bey, sizin kuşak için ne ifade ediyor Erkin Koray? Sizin için ne ifade ediyor?
Benim için müziğe başlama nedenim. Türkiye'de üç kişi var benim müziğe başlama nedenim. Bir, Erkin Koray. İki, Cem Karaca. Üç, Barış Manço rahmetli. Ee, ve gerçekten onları dinleyerek büyüdüm ben.
Hı hı.
Onun dışında kimseyi dinlediğimde hatırlamıyorum. İşte eskileri din, ne bileyim Deep Purple dinlerdik biz, Uriah Heep. Hala Iron Maiden dinliyorum ben gerçi. Fakat Türkiye'de hala dinlediğim iki kişi varsa rahmetli Barış Manço gittikten sonra işte Erkin abi bir de Cem Karaca'dır. Onun dışında ben hala Türkiye'de doğru dürüst bir şey pek dinlemiyorum.
Müzi- müziğe başlama sebebim diyorsunuz hatta.
Bunun dışında. Benim müziğe başlama nedenim ve yani hala on, on, onun gibi olmayı ben çok düşlerdim ve evde böyle rahmetli annem mesela gelirdi bana, ne yapıyorsun? Erkin Koray gibi yapıyorum diyordum böyle ufacığım.
Şey metreler olur hani bir met, e, tahta metreler vardır bilirsiniz.
Evet.
Onlarla ben kendi kendime gitar yapıyordum işte.
Yani büyüyünce Erkin Koray olacağım diyen bir tipsiniz o zaman.
Evet, ben onun gibi. Ya da Barış Manço ya da Cem Karaca ama Erkin abi ne bileyim biraz önce Ahmet abiyle konuşuyorduk içeride. Ya bu nasıl bir laftır diye. Yosun tuttu gözlerim.
Biraz düşünmek lazım tabii yani.
Biraz düşünmek lazım.
<laughs>
Biraz düşünmek lazım bazı şeyleri.
Evet.
Yani yosun tuttu gözlerim.
Sizin kuşakta var mı böyle paranın ucu göründüğü zaman Hollanda'ya kaçanlar falan?
Vallahi ben onları hiç bilmiyorum.
O olmaz.
Biz rockçıyız, bilmiyorum ben.
Onu benden başka kimseye bırakmam o acayiplikleri. <laughs>
Ben ne bileyim yani Türkiye dışında bir yer hiç düşünmedim hayatımda. Yani ne bileyim ben.
Aha.
Yurt dışında rahatsız olan biriyim. Mesela biz turneye gideriz. İşte bir ay iki ay Avrupa'da kalırız. Ben otelden dışarı çıkmam. Yanımda PlayStation götürüp oyun oynarım.
Evet. Çok teşekkür ederim her ikinize de katkılarınızdan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sizi alıyoruz.
Teşekkür.
Bir, bir, bir.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tekrar öpüyorum ha.
Sağ ol Cem.
Hoş geldin.
Biliyor musun?
Evet, tanıklar devam ediyor. Şaşkın da çok karakteristik bir şarkınız. Değil mi? O da patlayan şarkılardan biri herhalde.
Yani artık klasikler arasına girdiler gibi Şaşkın Fesübhanallah.
Ne zaman yaptınız Şaşkın'ı? Klasiklerden birisi.
Estarabim de öyle herhalde.
Ester abim keza öyle. Ne zaman yaptınız? Kaç yıllık bir şarkı?
bin dokuz yüz yetmiş dört.
yetmiş dört, yani otuz yıllık bir mazisi var.
Evet.
Değil mi? Evet, Vecdi Yüzalan ve Fırat Parlak'ı davet ediyorum. Son tanıklarımız. Vecdi Bey Objektif Rock grubunun solisti.
Evet.
Doğru söylüyorum.
Doğrudur.
Ee, ve Fırat Parlak yardımcılığını yaptınız. Halen yapıyor musunuz Erkin Koray?
Hayır, iki yıldır değil ama nereye gitse baba takip ediyorum, evet.
Konser organizasyonlarında görev aldınız. Evet. Hangisiyle başlayalım Erkin Bey?
Nasıl isterseniz. İkisi de birbirinden farksız, yakışıklı.
Ha şu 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 az önce konuştuğumuz konuya Fırat Bey bir açıklık getirebilir. Konser organizasyonlarında filan rol almış.
Evet. Ayrıca elektronikten de çok iyi anlayan bir arkadaşım olduğu için, bir kardeşim diyeyim tabii yani.
Hı hı.
E, genellikle bizimle beraber olur. Bir de ayrıca çalışma yönü haricinde de birbirimizi severiz. Ben onu çok severim <laughs> yani en azından.
Dostluğumuz da var.
Bir mukabele.
Sağ ol.
Ee, konserler parayı bulacak tarzda yapılmıyordu herhalde, değil mi?
Yok, zaten birinci şart e, Erkin Koray'dan kimse zarar ettim demesin. Birinci şartı bu babanın. Yani kiminle konuşuyorsak çıkarken müesseseden kimse Erkin Koray'dan zarar ettim demesin der kendisi. Ona göre organizasyonu yaparız.
Ne demek bu Erkin Bey?
Yani ben yaptığım anlaşmaları öyle bir yapıyorum ki karşı tarafın zarar etmemesini temin edecek bir şekilde yapıyorum.
Yani bütün avantajları
Hani öyle bedavada gitmem.
Değil, evet.
Hayır ama Karşı taraf her zaman benden kazanır yani. Benimle konser yapan herkes kazanır. Çünkü onu ben temin ederim ona herhangi bir şekilde. Zarar ettiği zaman karşınızdaki insan neticede bir para kazanmak için yapıyor. Bundan zarar görmüş demektir adı da üzerinde. Hem de keyfiyle kaçar bu işin ve bir dahaki sefere de istemeyebilir de hani zarar etti. Dolayısıyla beni bir çağıran beş defa daha çağırır aynı yere.
Evet, Allah şükür on yıl.
Ha yani zarar etmez nasılsa.
Boş konser zaten hiç görmedik bugüne kadar tarih olarak da.
Evet, on yıldır ben <laughs> rastlamadım.
<laughs>